Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi. Rafa Silva! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Savunmayı geçmeye çalışmak aynı şeyi tekrar tekrar denemekten iyidir diye düşünüyorum. Anlayana.
Güzel oynadı. Karşılaşmanın fiziksel yanı ön planda. Yıpratıcı bir mücadele. Taça çıktı. Top dışarıda. Bir taç daha. Mustafa Hekimoğlu. Harika bir pas. Rafa Silva. İlerleyecek bir yol buldu. Rafa Silva. Müthiş bir gol.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım. Güçlü kontratak diye buna denir işte.
The goal scorer for Besiktas after 3 minutes is number 27, Rafa Silva.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Beşiktaş harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Rafa Silva ilerlemeye devam ediyor. Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum. Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
Hiç fırsat vermiyor. Etkili bir savunma. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Rashica. Rafa Silva geçmeyi başardı. Rafa Silva. Kaleye! Arkası gelecek mi? Topa sert bir vuruş. Ve top dışarıda. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Ayak koydu. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Rafa Silva! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Salah. Taç atışı gelecek. Konate. Szoboszlai. Mustafa Hekimoğlu. Değerli bir fırsat. Çok güzel gördü. İyi vurdu. Ve top ağlarda. Bir yetmedi, iki oldu. Rüya gibi bir başlangıç.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
The goal scorer for Besiktas after 9 minutes is number 27, Rafa Silva.
Evet, fark iki oldu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Hacı Ahmetoviç ileri hücum ediyor. Umut vadeden bir pozisyon. İlerlemenin yolunu buldu. Alçaktan gönderiyor. Oo, top kendi ağlarında.
Gerçekten şanssız bir an. Dikkatsizliğinin bedelini ağır ödediğini söyleyebiliriz.
Şans biraz devreye girmiş olsa da skor tabelası şans dinlemiyor tabii ki. Hızlı Rafa Silva ve şut! Boş bir fırsat daha. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Bir kez daha. Bir şans daha. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Rafa Silva fırsatçılığını konuşturuyor.
The goal scorer for Besiktas after 11 minutes is number 27, Rafa Silva.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Mustafa Hekimoğlu. Rafa Silva. Rafa Silva. Çok iyi vurdu.
İşte o böyle bir tehlike. Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
Tehlike yaratabilir. Vuruyor. Çok güzel bir gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
The goal scorer for Besiktas after 13 minutes is number 7.
Eleştirmek zor tabii.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi.
Güzel vurdu. Etkileyici bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
The goal scorer for Besiktas after 14 minutes is number 27,
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
Rafa Silva.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Ve top dışarıda. Kurtulmayı başardı. Top yine dışarıda.
Salah. Rafa Silva. Rashica ilerliyor. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Szoboszlai. Karşı atak gelir mi? Geçmeyi başarıyor. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Kafaya çıktı.